Yusuf nereden geliyorsun ya?
Baba psikolojim bozuldu.
Ne oldu, hayırdır?
Baba savcılığa gittim. Adalete güveniyoruz dedik. Emniyete güveniyoruz dedik.
Hayırdır?
Korona hakkında suç duyurusunda bulundum baba.
Ee, Neyin?
Koronaya suç duyurusunda bulundum.
Ne ya?
Emniyete güveniyorum. Bunu bulacak ve adalet.
Sıkıntı ne?
Baba psikolojim bozuldu ya.
Sebep ne oğlum? Herkesin psikolojisi bozuk.
Abi eve gidiyorum. Elimi ufacık bir şeye dokunsam mikrop kaptı diye elimi yıkıyorum. Derisi inceldi ya.
Yenge mi yıkatıyor sana? Doğru söyle.
Ya bir yandan o, bir yandan psikolojik ben yıkıyorum yani baba.
Doğru söyle.
Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Ha,
Gittik elimizi şöyle şuraya dokunsak hemen yıkar.
iyi olur inşallah. Ne zaman cevap vereceklermiş?
Baba en kısa zamanda size döneceğiz dediler.
Bu kısa zaman bizim mezarlıkta mezarlığa gelmesin demir.
Emniyete güveniyorum ben. Adalet. <laughs> Artık baba onu bilemiyorum. Yok ama ben devletime güveniyorum. En kısa zamanda onu bulacak ve koronayı çıktığı yere sokacak yani.
<laughs> Koyacak diyorsun.
<laughs> Korona korona.
Bu Çinliler var ya, bu Çinliler.
İflahımızı gebertti.
Evet. Tamam hadi bakayım. Hadi.